Hadi anneciğim aç ağzını. Hadi.
Açmam, ben bunu yiyemem.
Kızım yersin. Aç. Anneciğim niye böyle yapıyorsun ama?
Açmam.
Hadi aç ağzını, bir lokmacık al bari hadi. Aç.
Yemeyeceğim.
Kızım bak, bak şimdi bak, bunun içinde A vitamini var, B vitamini var, C vitamini var, D vitamini var, E vitamini var, X vitamini var, Y, Z var, sodyum, demir, çinko minko, ne ararsan var. Hadi aç. Hadi aç hadi.
Ben dondurma istiyorum. Dondurma, dondurma.
Önce yemeğini ye, ben sonra sana dondurma vereceğim. Hadi aç ağzını.
Ben ilk önce dondurma istiyorum. Dondurma istiyorum ben.
Kızım niye böyle yapıyorsun? Tamam vereceğim dondurmanı. Önce şunu bir ye. Hadi, hadi aç ağzını.
İlk önce dondurma istiyorum. Bir tek dondurma istiyorum.
Ama yemeğini yemeden dondurma olmaz. Sonra büyüyemezsin. Küçük kalırsın.
Olur, olur, olur. Büyürüm ben. Kocaman olurum, büyürüm ben.
Kızım olmaz. Aç ağzını hadi. Bir lokma.
Dondurma.
Getireceğim dondurmanı. Önce şu yemeğini ye.
Önce dondurma. Önce dondurma.
Keselim. Of. Anneciğim bak bir kaşık al. Hadi. Bir kaşık.
Dondurma istiyorum ben. Dondurma, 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 dondurma istiyorum.
Ay tamam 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 tamam. Tamam getireceğim tamam.
Dondurma, dondurma.
Tamam. Tamam ağlama sen. Ağlama sen. Tamam. Tamam. Tamam anneciğim. Al. Al. Al sana dondurma.
Bu soğuk. Bu dondurma soğuk. Soğuk.
Yavrum dondurma soğuk olur zaten.
Ee, olmaz, olmaz, olmaz. Bana sıcağını getir.
Kızım dondurmanın sıcağı olmaz. Adı üstünde dondurma.
Isıt o zaman. Isıt. Yemem ben bunu böyle. Isıt onu.
Anneciğim ısıtınca erir bu. Güzel kızım benim. Hadi.
O zaman eritme. Erimesin. Isıt onu.
Yavrum ısınmaz dondurma.
Yemeyeceğim bunu.
Olmaz.
Yemeyeceğim. Isıt onu. Bana ısınmışını getir.
Ben anladım senin derdini, dur. Ben senin derdini anladım. Şimdi çözüyorum.
Sıcak dondurma.
Şimdi çözüyorum.
Sıcak dondurma.
Alo? TÜBİTAK mı? Ha, merhabalar. Ee, bana acilen ısıtıldığı zaman erimeyen bir dondurmanın formülü lazım. Evet. Öyle mi? Teşekkürler.
Eriyor bunlar. Eriyor. Dondurma dediğin şey eriyor, ısıtılmaz. Aç ağzını. Hadi bak baban, baban gelecek şimdi.
Yemem. Dondurma yemem.
Aç ağzını ne olur.
Yemem, yemem, yemem. O soğuk, o soğuk, o soğuk.
Kızım merhaba. Merhaba canım.
Merhaba baba.
Hoş geldin.
Baba, baba o ne baba? O ne, o ne?
Bilmem, bilmem. Al bak bakalım. Belki de kızıma güzel bir hediyedir.
Beğenmedim ben bunu.
Daha açmadın ki kızım, neyini beğenmedin?
Hı, güzel gözükmüyor. Beğenmedim ben onu. Daha kocaman olsun.
Bir aç bir bak bakalım. Ben, o zaman bakarsın beğenip beğenmediğine.
Hı, kocaman olsun.
Kızım bak baban seni düşünmüş, eve gelirken paket yaptırmış, sana hediye cici almış. Aç bir bakalım ne almış baba.
Hı, beğenmedim onu. Yenisini alalım, yenisini alalım.
Kızım ama bir bak, belki beğenirsin.
Ha, ha, yenisi.
Evet. Bu saatte olmaz. Bu saatte oyuncakçılar kapalıdır.
Hı, şimdi gidip şimdi alalım, şimdi gidip şimdi alalım.
Bu saatte oyuncakçıların hepsi kapalıdır ama.
Hı, şimdi gidelim, şimdi gidelim baba, şimdi gidelim.
Of, peki tamam hadi. Giy montunu da gidip alalım hemen gelelim.
Montumu giymeyeceğim.
Kızım hava soğuk. Dışarısı buz gibi, nasıl montumu giymeyeceğim?
Giymeyeceğim, giymeyeceğim, montumu giymeyeceğim. Montumu giymeyeceğim.
Tamam giyme, tamam giyme.
Gördüğünüz gibi onlar her istediğimi yaparak beni böyle mutlu ettiklerini sanıyorlar. Ama aslında doğru olan bu değil.
Kendini Tanımak programı kısa bir aradan sonra tekrar devam ediyor. Evet, biraz önce bir video izledik. Bu videomuzda olumsuz davranışların birçoğunu gördük. Her istediği yapılan bir çocuğumuz ve her istediğini yapan bir anne baba var. Ee, bununla ilgili olumsuz davranışları değerlendirmeye devam edeceğiz. Ee, Özlem Hanım, ne diyorsunuz bu davranışlarla ilgili değerlendirdiğimizde?
Gördüğümüz videoda öncelikle tabii roller karışmış.
Evet.
Çocuk ebeveyn, ebeveynler çocuk durumuna düşmüş.
Hı hı.
Hani ilk e, faktör dedik ya, kararlı olmak.
Evet.
Anne önce e, biraz mücadele etti ama kararlı olma olayı çok çabuk da bitti. E, artık çok fazla ağlayınca, ısrar edince anne tamam deyip pes etti.
Hı hı. Hı hı.
Orada zaten çocuk tamam otorite benim mesajını aldı. Daha artık devamı gelir onun.
Evet.
E, zaten anne çocuğa çok küçük çocuk gibi davranıp her şeyini kendi yapmaya uğraşıyordu.
Hı hı.
E, aslında çocuğun tabii niyeti o değil. Yani orada olay dondurma yemek ve hediye almak değil. Yani amaç başka olduğu için hiçbir şeyden memnun olmuyor çocuk.
Hı hı.
Hani bunu günümüzde de çok duyuyoruz.
Evet.
Hiçbir şeyden memnun olmuyor ama çünkü asıl istediği o değil çünkü.
Hı hı.
İstediği olmayınca aileyi uğraştırıyor.
Evet.
E, belki başka bir şey için kızmış olabilir, yeterli ilgi alakayı görmemiş olabilir. E, bundan dolayı onları aslında sadece uğraştırıyor. Bir şeyler yaptırıyor kendi için ve bundan mutlu oluyor aslında.
Hı hı. Evet.
Ben söylüyorum ve yaptırıyorum. Sırf bu onu mutlu ediyor, bu duygu.
Hı hı.
Yoksa yapılan şey değil.
Hı hı.
İşte anne dondurmayı örneğin ısıtıp getirseydi bile başka bir şey söyleyecekti. Bu defa da belki bu çok fazla ısınmış diyecekti. Bunun devamı gelecekti.
Hı hı.
Ta ki anne artık belki çok öfkelenip kızıp bağırana kadar bu şekilde olay tamamen sonuca ulaşmayacaktı.
Hı hı.
Aynı şekilde baba geldiğinde yine aynı şekilde davrandı zaten çocuk. Ve yine çocuğun istediği yapıldı. Ee, belki hani bununla aile iyi bir şey yaptığını zannediyor ama günümüzde bu çok var. Ee, hani ben yapamadım, çocuğum yapsın, ben bazı şeylerden mahrum kaldım, çocuğuma bunu yapmayayım. İşte biz çok katı kuralla büyüdük, hadi o rahat olsun, özgür olsun adına böyle bir sınır tanımayan çocuk, kural bilmeyen çocuklar gibi. Burada da gördüğümüz videodaki çocuk da muhtemelen böyle.
Evet.
Sınır hiçbir zaman yaşamamış, bilmemiş, kuralın ne olduğunu bilmiyor.
Hı hı.
Ki sınırını tanımayan çocuk aynı şöyledir. Ee, hiç bilmediğimiz bir ülkeye bizi götürüp bıraksalar, e, biz ne yaparız? İşte bir sağa gideriz, bir sola gideriz, farklı farklı yollara gireriz, yönümüzü bulamayız, öyle kalırız ya. Çocuk da aslında böyledir. Sınırını tanımayan çocuk ne yapacağını bilemez.
Hı hı.
Farklı farklı davranışlar sergiler çünkü ne yapacağını hiçbir zaman öğrenmemiştir.
Evet.
Sınırı konmamıştır.
Hı hı.
O yüzden sınır koyma ve kural koyma aslında çocuğumuza yapacağımız en büyük iyiliktir. Yönlendirme açısından onlara güvende hissettirir. Yani birileri örneğin bize işte trafikte kırmızı durmayı öğretti. Veya bir cenazeye gittiğimizde nasıl davranmamız gerektiğini birileri öğretti. Sınırlarımızı, kurallarımızı biliyoruz.
Hı hı.
Bildiğimiz için gittiğimiz yerlerde rahat ve güvende hissediyoruz. Çünkü ne yapacağımız belli.
Evet.
Bilinçaltımızda bunun yeri var.
Yani çocuk belirsizlik istemiyor birinci nokta. Bu belirsizliği de bizim özellikle büyürken, yetişirken bir eğitime tabi tutmamız gerekiyor. İster istemez bu eğitim olacak. Bu ilk bölümde anlatmış olduğunuz işte kararlı olma, tutarlı olma, çocuğun ihtiyaçları ve isteği nedir bunları bilme, ona göre davranma, bunlarla birlikte gerçekten çocuğun tutarlı bir şekilde eğitime tabi tutulması, o sınırlar içerisinde istediğini yapması ama sınırı aşmaması çok önemli. Bu da tabii ailenin üzerinde durması gereken noktalardan bir tanesi. Ben biraz daha somut durumlar üzerinden gitmek istiyorum. Çünkü izleyicilerimiz ve dinleyicilerimiz bu konuda bir takım sıkıntılar yaşadıklarını daha önceden bize bildiriyorlardı. Zaten ben okulda çalıştığım için okulda buna benzer birçok problemle karşı karşıya kalıyoruz. Kaldığımızda da bunlara uygun çözüm önerileri üretiyoruz. Ama bu önerilerin havada kalmaması için de hem öğretmenin hem de ailenin destek vermesi gerekiyor. Destek veren ailelerde ben bunların çok hızlı bir şekilde düzeldiğini, vermeyen ailelerde de çok problemin çok uzun bir süre daha devam ettiğini açıkçası gördüm. Oradan bir deneyimim var. Tabii bunlar nelerdir? Bunlarla devam etmek istiyorum. Birincisi saldırganlık. Mesela en çok karşılaştığımız çocuklarda saldırganlık davranışı. İşte arkadaşına saldırma okulda. Bu anlamda şiddete meyilli olan bazı çocuklar var. Belki bunu biraz önce anlattığınız gibi kişiliğine etiketlediğimiz çocuklar da olabiliyor. İşte bu çocuk hep saldırgan, hep başkalarını dövüyor, vuruyor, başka bir şey bilmiyor gibi hem aile hem öğretmen şikayetleriyle karşı karşıya kalıyoruz. Bu saldırganlık dediğimiz şeyi nasıl ortadan kaldırırız? Bu süreci nasıl değerlendirebilirsiniz?
Şimdi saldırganlığı veya öfkenin, geniş olarak öfkeyi çocuk bir yerlerden öğrenir mutlaka.
Hı hı.
Yani öfke mutlaka öğrenilen davranıştır.
Evet.
Bu aile içi olabilir, okul ortamında olabilir ve en önemlisi seyrettiği filmler, çizgi filmler olabilir.
Hı hı.
Ee, saldırganlık sıkıntısıyla gelen ailelerin çoğunda şunu fark ediyoruz. Bir kere çok fazla televizyon izle-, izliyor çocuklar.
Hı.
Ve bu izledikleri programlar çizgi filmleri aşıyor. Yani, e, haberleri izleyen çocuklar, e, veya yetişkinlerin izlemesi gereken filmleri izleyen çocuklar yarım saatten fazla, yani çok nadirdir yarım saat veya aşağısı televizyon izleyen çocuk, genelde yarım saatten fazla televizyon izliyor çocuklar.
Hı.
Televizyon izleyen, sadece televizyon değil aslında, yani bu cep telefonu olabilir, bilgisayar olabilir, aslında ekrana dair ne varsa.
Evet.
Bu yarım saati maksimum kırk beş dakikayı aşıyorsa bu çocuğun saldırganlığı mutlaka artar.
Hı.
Hani bu, bu kesin, yani bilimsel bir çalışması var bunun. Kesinlikle televizyonu bir kere azaltmalı aile.
Bu ekranla ilgili bir problem olarak görüyorsunuz.
Evet, evet, kesinlikle.
Evet.
Yani akıllı cep telefonlarının da fonksiyonu aynıdır. İşte televizyonunda, bilgisayarında hepsinin aynı.
Hı hı.
Orada bir kere bir öfkeyle ilgili çok ciddi sorun yaşanıyor. Çünkü orada verilen bir sürü mesajlar var yani. Bizim belki gözle gördüğümüzde algılamadığımız ama beynimizin fark ettiği bir sürü mesajlar var televizyondan çocuğa iletilen.
Hı hı.
Bunun dışında öfke dediğim gibi öğrenilen bir davranıştır. Saldırganlık öğrenilen bir davranıştır. Aile çocuğa öfkelendiği anda neler yapılabilirin alternatiflerini göstermeli. Yani çocuk öfkelendiğinde aileden görüyor bunu ilk önce. Anneden babadan görüyor. İşte sinirli olduğumuz zaman, çok öfkeli olduğumuz zaman e, neler yapıyoruz? İşte bağırıp çağırıyor muyuz? Bir şey mi fırlatıyoruz? Üfleyip pufluyor muyuz? Bazı kelimeler mi kullanıyoruz? Bunu çocuk görerek öğreniyor. Çünkü öfke ne demek olduğunu bizden görüyor ilk etapta.
Hı hı.
Saldırganlıkta eğer başka çocuklara bunu yapıyorsa burada aile öncelikle şunu yapmalı. Hangi ortamlarda oluyor? Önce bunu saptamak lazım. Sadece evde mi oluyor? Sadece okulda mı oluyor? Her iki ortamda mı oluyor?
Evet.
Eğer bu çocuğun saldırganlık davranışı her ortamda var ise, yani okulda var, başka sosyal ortamlarda var, evde var, o zaman mutlaka çocukla ilgili, davranışıyla ilgili çalışılması gereken bir konudur bu.
Hı hı.
Ama diyelim ki sadece okulda var veya sadece evde var, o zaman orayla alakalı bir sorun var demektir.
Oraya odaklanacağız.
Hani oraya odaklanmak gerekiyor. Orada ne gibi, ne oluyor? Nasıl bir ortam içerisinde?
Hı hı.
Ne oluyor da çocuk böyle davranıyor? Artı saldırganlıkta e, aslında olumluya dönüştürmek için kullanabileceğimiz en iyi metotlardan biri mola yöntemidir.
Mola.
Mola yöntemi çok etkili bir yöntemdir. En etkili yöntemlerden biri. Fakat kesinlikle doğru kullanılması gerekiyor.
Hı hı.
Molayı birçok aile kullanıyor fakat çoğunlukla aileler molayı hani artık odana git, işte odandan daha çıkma, bir saat, iki saat gibi yapıyor ki bu doğru değil.
Hı hı.
Mola yöntemi çok etkilidir. Öfkede, böyle saldırgan tavırlarda sadece iki veya üç davranış üzerine kullanılabilir. Örneğin çocuk başkalarına zarar verdiği zaman, oyuncaklarını fırlatıp attığı zaman olabilir. Öfke nöbeti tarzında bağırma, çağırma olduğu zaman olabilir. Üçten fazla davranışa kullanılmaması gerekiyor.
Hı.
Çocuk net olarak bilmeli bu davranışımın sonu moladır diye. Ama bunu kesinlikle ceza gibi algılamamalı.
Hı hı.
Hı hı.
Öncelikle tabii biz bunu ceza gibi algılamamalıyız. Yani bunun adı bir mola köşesi vardır. Ceza köşesi olmamalı. Ceza işte paspası olmamalı. Mola olmalı. Çocuk küçük ise dört yaşına kadar e, yüksek bir sandalye olabilir. E, üç veya dört yaşından sonra da bir paspas olabilir. Bunun yeri çok önemli. Mesela odasında olmamalı. Onu korkutacak, ürkütecek karanlık bir yer olmamalı. Ara yerde onu orada iki üç dakika dursa bile onu sıkacak bir ortam olmalı.
Hı hı.
Yani odasında durduğu zaman bir çocuk işte sadece oyuncaklarını bile seyretse o iki üç dakika çok çabuk geçer ve fark etmez.
Evet.
Ama aile çocuğu oraya götürürken hiçbir şey söylememeli, kızmamalı, bağırmamalı, gurur kırıcı, onu incitecek hiçbir kelime kullanmamalı. Sadece o olaya mola veriyoruz. Yani o anki o saldırgan tavra, o davranışa mola veriyoruz.
Hı hı.
Oraya bırakacak, işte bir saat kurabilir, çocuğun erişemeyeceği ama rahat duyabileceği bir yerde olmalı. O zaman geçtikten sonra gelecek. Yine hiçbir şey söylemeden mola verilmiştir. Çocuk sakinleşmiştir. Ee, çocuk özür dilemeli fakat ne için olduğunu bilmeli. Yani ne için orada durduğunu bilmeli. Çünkü bazen çocuklar bilmezler. Birçok davranıştan sonra öğrenilmiş bir şekilde özür dilerim derler. Ama ne için olduğunu aslında bilmezler.
Hı.
Çocuk söyleyemiyorsa aile bunu söylemeli. İşte bunu bunu yaptığın için, böyle davrandığın için, arkadaşını e, vurduğun için olabilir örneğin. Çocuk bunu tekrarlamalı. Sonra mutlaka kim oradaysa anne veya baba çocuğa sarılmalı.
Hı hı.
Çok önemli. Ben seni çok seviyorum. Her halinde seviyorum. Bu davranışı yaptığın zaman da seviyorum ama bu davranışını sevmiyorum. Bu davranışını sevmedim, bunu beğenmedim. Bu çok önemli.
Evet.
Sorun olan davranış, kendi kişiliği değil çocuğun.
Hı hı.
Mola yöntemini üç hafta uyguladığınızda mutlaka bir fark görebiliyorsunuz. Özellikle saldırgan davranışlarda. Eğer bu davranış evde oyuncaklarını fırlatmaksa, kırmaksa, ama kırmaktan kastım bilinçli vurarak, atarak kırmak. Hani merakından açmıştır, bakmıştır, hani tekrar toparlayamamıştır. Bu çok farklı bir şey.
Evet. Hı hı.
Böyleyse de oyuncağı kaldırmak gerekiyor. Ve öncelikle de e, çocuk bu davranışı sergilediği zaman e, çocuğa odaklanmamalı. Yani bir çocuğu vurduğu zaman da daha önce değindiğimiz gibi zarar gören kişiye, mağdur olan kişiye veya eşyaya yönelmeli.
Hı.
Oyuncak bile olsa çocuğunuza bakmadan oyuncağa gidip hemen onu sanki bir çocuk gibi böyle sevip bir yere kaldırmanız lazım. Çünkü o yaptığı davranış o anda önemsizdir. Önemli olan mağdur olan kişidir.
Evet.
Hemen ona yönelmeliyiz ki bu davranış sönsün yavaş yavaş.
Hı hı. Burada çok e, enteresan bir şey var. Aileler genelde kaçırıyor. üç hafta dediniz. üç hafta uygulanması.
Hı hı, evet.
Genelde bize şöyle geliyor. Hocam dediğinizi yaptık ama işte olmadı.
Hı hı.
Yani ne kadar uyguladınız? iki gün uyguladık. Yani dediğiniz çok önemli. E, çocuğun bir davranışını değiştirmek çok zor. Bunun için e, bayağı bir uygulanması lazım. Çocuğun artık ümidini kesmesi lazım. E, ben bunları yaptığımda hep bunlarla karşılaşıyorum diye aklında bir karara varması lazım. Bu da yaklaşık sizin söylediğinize göre üç hafta.
Üç hafta. Üç hafta bir süre e, gerekiyor bunun için.
Evet.
Aile bunu bilmeli ki hani bir iki defadan sonra ya yapamıyorum, olmuyor deyip o umutsuzluğa düşmesin veya daha çok kendi öfkesini de artırmasın.
Hı hı.
Yani bunu beceremiyorum, yapamıyorum Gibi. E, hani anneler özellikle bununla ilgili çok sıkıntı yaşarlar.
Hı hı.
Anneliklerinin sorgulandığını hissederler. Hani bunu beceremiyorum gibi.
Evet.
Ama bilmeleri gerekiyor ki böyle hani bugün uyguladım yarın olacak diye bir şey yok kesinlikle. Üç hafta e, mutlaka bunu yapmalılar. Kararlı olarak, tutarlı olarak mutlaka yapmalılar. Çok e, büyük etkisini görürler. Biz bunu anaokullarına da tavsiye ediyoruz, okullara da tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Özellikle saldırganlıkta e, çok etkisini görebilecekleri bir şey.
Peki bu biraz daha büyük yaşlarda nasıl çalışılması lazım? Yani e, özellikle ilkokul yaşlarında. Belki de bu anaokulundan başladı, önü alınamadı ve ilkokula geldi. Arkadaşlarına zarar veriliyor. Ki şunlarla ben karşılaştım. Yani özellikle tek çocuk, e, aşırı derecede ilgi e, verilmiş, e, her istediği yapılmış, biraz önceki videoda istediğimiz gibi. Bu çocuklar sosyal ortama girdiklerinde, yani okul ortamı gibi bir ortama girdiklerinde sanki bir duvara toslamış araba gibi e, her şey başlarına yıkılıyor. Öğretmen şikayetçi, aile şikayetçi, arkadaşları şikayetçi, hiçbir davranışı uyumlu değil. Çünkü onlar kural olarak hani öğretilmediği için, belirli bir süre o eğitime tabi tutulmadığı için çocuk ilk defa kurallı bir ortama, sistematik bir ortama okulla başlamış oluyor. E, Ve böyle bir şekilde de bir sürü sorun çıkıyor. Özellikle ilkokul birinci ve ikinci sınıfta. Burada da aynı yöntemleri mi uygulayacağız, yöntemlerimiz değişecek mi?
Hem aynı yöntem uygulanabilir ama bir de şu önemli dediniz ya, tek çocuklarda mesela çok rastlıyoruz. Şimdi çocuk bir anda, evet, evde özellikle ilk çocuklarda bu çok oluyor.
Evet.
Anne bütün ilgisini alakasını çocuğa veriyor. Bütün sosyal yaşantısını da kesiyor hatta. Yani bir yere gitmemeye başlıyor, misafir almamaya başlıyor. Tamamen hayatını çocuğa odaklıyor.
Hı hı.
Şimdi çocuk bir anda okula gittiği zaman e, öğretmenin birçok kişiye o ilgiyi dağıttığını görüyor. Bir anda ilgi bitiyor.
Hı hı.
Hani o duvara çarpmak gerçekten güzel bir tarif. Bir anda ne yapacak? Hani ilgi çekmekti en çok işte kötü davranış, olumsuz davranışa gönderen kişi, durum.
Evet.
Çocuk ilgi çekmesi gerekiyor. İlk zaman, yani daha yeni başladıysa bu ilgi çekmekten dolayı veya başka bir nedenden dolayı olumsuz davranış öncelikle görmezden gelinebilir. İlk birkaç defada.
Hı hı.
Ama bunu yaparken şu çok önemli. O arada çocuğun mutlaka olumlu davranışlarını görüp onları söylemek gerekiyor. Yani sadece olumsuz davranışı görmezden gelmek yeterli değil. O an için bilinçli olarak yaptığı davranışı görmezden gelip iyi bir davranış yaptığını onu mutlaka söylemek gerekiyor. Veya okulda mesela diğer iyi davranış yapan öğrenciler isim olarak değil de hani bak işte Ayşe bunu çok iyi yapıyor, sen yapamıyorsun gibi değil, kıyaslama gibi değil ama işte örneğin bir ders, bir etkinlik yapılacak veya işte sınıf toplanacak.
Hı hı.
Aa bu da çok güzel yaptı, sen de çok güzel yaptın, başka kimler var deyip bakıp onun da o davranışını yapmasını beklemek. Yani isim olarak değil ama yaptığı olumsuz davranışı görmezden geliyoruz. O arada olumlu bir davranışı mutlaka söylüyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu da bir metottur. İlk zaman bu, bunu uygulayabilir kişiler.
Hı hı.
İlk bir iki defada. Daha sonra zaten mola yöntemine geçmeli.
Hı
Çünkü çocuklarda olabilir bir anlık farklı bir davranış olabilir bir defaya iki defaya mahsus. Tabii onu kaydetmek gerekiyor hepimiz için.
hı. Hı.
E, ama hemen bir şey yapmak gerekmiyor. Önce bir görmezden gelme yapabiliriz. Çocuk bu davranışıyla ilgili birinden bir şey dinlemeli. Yani öğretmeni, öğretmen özellikle çok etkili olabiliyor bu tür konularda.
Evet.
Veya ailesinden. Yani bu davranışını fark ettiğimizi e, onunla paylaşmalıyız öncelikle.
Hı hı.
Ona bir zaman tanımalıyız tabii.
Konuşmalıyız. Hı hı.
Bir zaman tanımalıyız. Yani bunun üzerine bir düşünsün. Belki söyleyecek bir şeyi vardır. Önce bir zaman tanımak gerekiyor. Ondan sonra bu tür yöntemlere geçmek gerekiyor.
Benim e, gözlemlediğim bir problem de şu, e, ne yapacağını biliyor, ne yapması gerektiğini biliyor, nasıl yapması gerektiğini de biliyor ama uygularken sıkıntı çıkıyor. Uygularken özellikle mesela sizin gösterdiğiniz yöntemler çok önemli. Mesela sakin bir e, süreç içerisinde sakin davranmak, e, kendini ifade etmek, yaptığı yanlış davranışın ne olduğunu ifade etmek ve onu sevdiğini de ifade etmek ama davranışını orada ayırt etmek. Hani bunu genelde e, yaparken sıkıntı yaşıyoruz. Yani burada e, bence çok önemli ve dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi bu. E, onu uygularken işte o e, çocuğa olan ilgimizi, e, sevgimizi de devam ettiğini altını çizerek vurgulamak ama davranışın yanlış olduğunu orada ayırt etmek. Bu çocuk da bir süre sonra aslında e, ötekileşmeyen, kabul gören ama davranışı kabul görmeyen bir çocuk olduğunu ve ne yapması gerektiğini oradan da çıkaran bir bireye dönüştüğünü gözlemleyebiliriz.
Evet, ailelerin zaten en büyük korkusu e, sevgimi gösterirsem şımarır, daha fazlalaşır.
Yine evet. Hı hı.
Ama çocuğun da zaten en büyük korkusu sevgisizlik, sevilmemek. Yani yaptığım davranıştan dolayı sevilmezsem eğer.
Hı hı.
Hani bazı çocuklar mesela çok sorarlar.
Evet.
Bir, bir olumsuz bir davranış yaptıkları zaman beni hala seviyor musun diye çok sorarlar.
Hı hı.
Çocuk için çok önemli. Çünkü ilgisizlik çocuk için sevgisizlik gibi algılanabilir. O yüzden çocuğu sevgi hiçbir zaman şımartmaz.
Evet.
Sadece tutarsız davranış bu olumsuz davranışlara götürür. Ailelerin bu konuda çok korkusu var. Yani o an sevdiğimi söylersem daha da çok şımarır diye korkuyorlar. Halbuki orada ben seni çok seviyorum, benle başlamak lazım. Bu davranışı sevmedim. Ama siz sürekli çocuğa bak sen bunu yaptın, sen şöylesin, sen zaten hep böylesin gibi genellemeler. İşte hı?
Geçmişin hepsini toparlayıp bir e, paragrafta ifade etmeler.
Tabii üst üste, tabii iki üç senden sonra zaten o çocuk söylediklerinizi algılamayacak. Onun savunma mekanizmaları aktif hale gelecek. Sen, sen, sen deyince o da kendini savunma ihtiyacı hissedecek yani.
Evet, suçlu bir insan.
Tabii iletişim de orada kesilmiş, kopmuş olacak.
Hı hı. Peki, küfür etme, argo kelimeler kullanma, bunu dışarıda da öğreniyor çocuklar. Ama sonuçta e, bir sosyal bir hayatta yaşıyoruz. Yani ailemiz çok iyi bir aile olabilir, biz bunları kullanmıyor olabiliriz. Ama çocuk o özellikle sosyal hayata girdikten sonra olumsuz kelimeler, ifadeler, e, argolar televizyondan ya da e, ve özellikle küfür, e, mesela okullarda gözlemlediğimiz davranışların başında geliyor. Böyle davranan, böyle konuşan çocuklara nasıl yaklaşmalıyız?
Şimdi küfür ve argo kelimeleri çocuk tabii ki herhangi bir yerden mutlaka duyacak.
Evet.
Çocuk şunu da fark ediyor yalnız. Küfür kullanıldığı zaman, argo kelimeler kullanıldığı zaman o ortamdaki gerginliği fark ediyor. Yani hangi ortamda kullanılıyor? İşte birileri sinirlenmiş, birileri öfkelenmiş, birileri kızıyor.
Hı hı.
Demek ki bu kızgınlığın bir ifadesidir diyor bilinçaltına, böyle gidiyor. Kızgınlığın bir ifadesidir. O zaman kızdığım zaman bunu kullanabilirim. Bu özellikle ailelere çok yapılıyor. Çünkü çocuk o hassasiyeti fark ediyor. Yani ilk defa küfürle karşılaşan bir aile çocuğundan bir kere çok farklı bir yüz şekli gösteriyor çocuğa.
Hı hı.
Şaşırmış, mimikleri değişmiş, çok büyük kaygılanıyor, korkuyor aile.
Hı.
Eğer çocuğun amacı o ise zaten aileyi kızdırmaksa, işte onların hani herhangi bir şeyden dolayı o öc almaysa, o zaman bu onun tam elde etmek istediği bir şey, hedefine ulaştırıyor. Tekrar tekrar yapıyor. Küfürde öncelikle mutlaka e, o olayı basite indirgemek için o duyma, bu duyamazlığa gel, vurmak gerekiyor. Duyama, duymamış gibi davranacaksınız. Şimdi bu aileler için çok zor. Çünkü şöyle zor. Başka bir ortama gittiği zaman da çocuk bunu yapıyor.
Hı.
Aile kendine hani benim çocuğum bunu yaptığı nasıl bir görüntü veriyorum başka ortamlara diye çekindiği için aslında bu görmezden duymazdan gelmeyi çok uzun süre yapamıyor.
Evet.
Çünkü kendi belki mahcup hissediyor başka ortamlarda. Bu yüzden bunu yapamıyor. Ama bunun en iyi metotlarından biri gerçekten duymamazlıktan gelmedir. Başka bir şeyle meşgul olmak. Eğer çocuk sizi kızdırmak için söylüyorsa o ortama bağlı işte. Yine bakmalısınız hangi ortamda bunu kullanıyor çocuk.
Hı.
Mesela bazı dönemlerde, cinsel gelişim dönemlerinde özellikle çocuk bunları duyar ve bunu söylemek hoşuna gider çünkü karşıda bir tepki olur.
Evet.
Sırf bu tepkiyi görmek için.
Hı hı.
Birkaç kez söyler, duymamazlıktan gelirsiniz, kesilir. Genellikle dört altı yaş grubunda. Daha büyük çocuklarda bakmanız gerekiyor hangi ortamlarda söylüyor.
Hı hı.
Kızdığı zamanlarda mı, öfkeli zamanlarında mı? Belki bunu bir öfkeyi çıkarma metodu olarak kullanıyor olabilir. O zaman ona farklı şekilde öfke çıkarma metotları göstermelisiniz.
Aynen.
Ne yapmalısınız?
Hı hı.
Kendiniz de öfkeli olduğunuz bir anda öfke için hangi kelimeleri kullanıyorsanız, düzgün kelimeler kullanmak, hareketler yapmak.
Hı hı. Evet.
Bunları çocuğa göstermelisiniz ama öncelikle duymamazlıktan gelmek çok daha etkilidir bir süre.
Evet. İlerlediği aşamada da önce onunla bir konuşmalıyız. Yani yaptığı davranışın yanlış, ne anlama geldiğini, e, kendisinin mesela böyle bir ifade kullanmadığını, e, ondan sonra bunu ne için yaptığını ona sorabiliriz.
Tabii.
Çünkü büyük bir çocuk kendini ifade edebilir.
Tabii küçükse zaten muhtemelen ne demek olduğunu bile bilmiyor yani. Küçükler anlamlarını bilmeden sadece hangi ortamda konuşuluyor.
Hı hı hı.
Demek ki ben bunu öfkemi ifade edebilirim, kızgınlığımı ifade edebilirim diyor.
Evet.
Ama çocuk artık belli bir yaşa gelmişse, artık ergenlik dönemindeyse özellikle o zaman da farklı bir durumdur. Ergenler de çok daha meyillidir bu tür şeylere.
Hı hı.
O zaman tabii konuşmak ve e, gerekliyse, yani ergenlerde ceza çok ayrı bir durumdur. Onlar daha hani agresif davranabilirler cezaya ama e, sakin bir ortamda bunu konuştuğunuz zaman yine ben diliyle çok önemli.
Hı hı.
Yani sen küfür ediyorsun, sen sürekli böyle konuşuyorsun, sana bu hiç yakışmıyor, hiç yakıştıramadım diye etiketlemelere geçerseniz daha da çoğalır.
Evet.
E, ama ben bunu duyduğumda çok şaşırdım.
Üzüldüm.
Ben üzüldüm. Hı hı hı.
Kendimi kötü hissettim.
Duygularınızın üzerinden giderseniz, önce kendinizden bahsedersiniz, e, o zaman çok daha iyi sonuca varırsınız. Ama öncelikle panik olmasınlar, bu çok önemli. Çünkü panik olduğunuz zaman e, birçok şey yanlış yaparsınız zaten ebeveyn olarak.
Evet.
Kaygılanırsınız, korkarsınız, o zaman yapmamanız gereken şeyleri yaparsınız belki.
Hı hı. Peki, e, yine kısa bir ara vermemiz gerekiyor. E, sevgili izleyenler, e, kısa bir aradan sonra tekrar birlikte olacağız. Çocuklarda olumsuz davranışlar ve bunların e, çözüm yöntemlerini konuşuyoruz. E, Pedagog Özlem Tanış'la birlikte aradan sonra birlikte tekrar devam edeceğiz.